Web sitenizde bulunan herhangi bir videoyu düzenlemek için, öncelikle yönetim panelinize giriş yapın ve içerikleri listeleyin. Düzenlemek istediğiniz videonun yayınlandığı içeriği bulun ve düzenle simgesine tıklayın. Açılan sayfanın üstünde bulunan fotoğraf ve videolar sekmesine tıklayın. Düzenlemek istediğiniz videoyu bulun ve ekranda görmüş olduğunuz düzenle simgesine tıklayın. Burada değiştirmek istediğiniz alanları düzenleyebilirsiniz. Eklemiş olduğunuz videonun ön izleme fotoğrafını değiştirmek isterseniz, yeni resim yükle butonuna tıklayın. Açılan pencerede dosya seç butonuna tıklayın ve yüklemek istediğiniz resim dosyasını seçin. Ardından yükle butonuna basın. Gelen sayfada, yüklediğiniz fotoğraf üzerinde kesme işlemi yapabilirsiniz. İşlemlerinizi tamamladıktan sonra sağ alt köşede bulunan kaydet butonuna basarak devam edebilirsiniz. Ardından sayfanızı ziyaret ederek düzenlemelerinizi kontrol edebilirsiniz. Yönetim panelinde yapabileceğiniz işlemleri öğrenmek için eğitim videolarımızı izlemeye devam edebilirsiniz.